Aa, kız bebek Sonic kaybetti. Vallahi kaybettin kız bebek Sonic.
Ay ya, ay ya, hile yapıyorsunuz. Bana ne, oynamayayım ben. Hileciler sizi. Ha, kız bebek seni kaybetti Berca abla.
Evet kız bebek Sonic kaybettin. Artık vallahi ağlama, etme, mızıkçılık da yapma.
Eee, istemiyorum, sizle bir daha oynamayacağım. Annemi istiyorum.
Kız bebek Sonic <laughs> bebek gibi ağlayacak mısın sen böyle? Tamam adı üstünde bebek Sonic dediler de ben gerçekten bebek gibi ağlayacağını düşünmüyordum. Sonuçta bir oyun oynadık. Monopoly oynadık şurada.
Eee, bana ne, beni polise, ben sen yeniyorsun hep beni.
Çünkü kız bebek Sonic oynayamıyorsun. Sana kaç defa söyledim. Dedim ki şu zarı dedim düzgün at dedim. Ondan sonra soru işareti, sonra da kuşu at dedim. Sen gittin kuş yerine eve attın.
Eee, bana ne, annemi istiyorum ben, küstüm işte.
<laughs> Kız bebek Sonic ne annesi istemez. Kocaman kız oldun sen.
Al ya, bir daha oynamayacağım seninle mono, mini, mini poli, ne işte ondan.
<laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz bu arada. Nasılsınız bakalım? Kız Bebek Sonic ve Maşa ile birlikte Monopoly diye bir şey oynadık. Ama Kız Bebek Sonic kaybetti ve Maşa ile biz kazandık. O yüzden Kız Bebek Sonic'in bize Monopoly borcu var. Monopoly iki borcu var.
Hayır ya, bir borcum falan yok arkadaşlar, yine yetiyor.
Kız Bebek Sonic iddiaya girdik o kadar.
Bir dakika canım benim, telefonum çalıyor. Aç bakalım Şiri, Şiri, aç bakalım canım benim, evet aç.
Siri'yi açtırıyor bir de ya. Baksana Maşa.
Ay Berca abla, bu kız sosyetik, bize göre değil, sokak çocuğuyuz biz, o sosyete kızı.
<laughs> Evet Maşa. Kimmiş Kız Bebek Sonic?
Hı, tamam. Hmm, öyle mi olmuş? He, tamam. Ee, yok, istemez. Hmm, bir dakika sormam lazım.
Ne oldu Kız Bebek Sonic?
Berca abla, hmm, beni kim aradı biliyor musun?
Bilmiyorum. Söylersen bileceğim. Söyle, kim aradı?
Ee, şey aradı, neydi o kızın adı? Şey var diyor onun eli, yürüyen bir eli.
Ha, Wednesday mi?
He, o aradı. Diyor ki bugün diyor bana yardım etmeniz gerekiyor, yoksa öleceğim diyor falan filan, saçma saçma şeyler uyduruyor. Bak kızım, biz seninle küsüz küs.
<laughs> Kız Bebek Sonic dur, belki önemli bir şey vardır. Sor bakayım ne olmuş, niye yardım istiyormuş?
Berca abla diyor ki bir tane bir yer var diyor, oraya gelin lütfen bana yardım edin diyor, çok acım diyor.
Yok Kız Bebek Sonic, kapa kapa, yardım falan istemesin bizden.
Bay bay.
<laughs> Tamam hadi. Maşa sıra sende.
Ee, tamam Berca abla, atıyorum bakalım kaç çıkacak.
Ha bir saniye kızlar, telefonum çalıyor. Ben de açayım bakayım kim arıyor. Oo, Wednesday. Allah Allah, hayırdır. Açayım bakalım arkadaşlar. Kesin benden de yardım isteyecek. Bu arada arkadaşlar ben Wednesday ile konuşurken siz de lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Alo efendim Wednesday.
Aa, Berca, lütfen yardıma gelin bana. Çok kötü durumdayım. Gerçekten. Lütfen yardıma gelin. O kadar dost olmuştuk sizinle.
Evet Wednesday ama sen bize yanlış yaptın. Bize yanlış yapmasaydın eğer ki senin, senin yanına yardıma gelirdik yani.
Bercacığım lütfen canım benim, lütfen bugün yardıma gelin bana. Çok kötüyüm,
Aa, kız bebek Sonic ağlıyor ya. Ne yapsak ki?
Yok be Ceble ya, kapa kapa.
Yok kız bebek Sonic böyle bırakılmaz. O kadar arkadaşımız vardı. Yürü gidiyoruz hadi. Hadi Maşa sen de.
Berca abla ben erkek arkadaşımı bulacağım. Ödevlerimiz var bugün, onları yapmam lazım.
Tamam o zaman sen evde kal kız bebek Sonic, koş çabuk gidelim.
Lütfen yardıma gelin.
Tamam tamam geliyoruz Wednesday. Konum at hemen geliyoruz.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ha güldü sanki ama. Neyse kız bebek Sonic gel bakalım şu Wednesday ne istiyormuş. Koş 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 koş. Çabuk gidelim bakalım. Çabuk çabuk kapıları kapa. Ee, ben motoruma biniyorum. <laughs> Benim motorum tek kişilik ama kız bebek Sonic sana yer yok.
Eee biz yapıyorsun, ben gelmiyorum.
Hayır kız bebek Sonic geleceksin. Hadi gidiyorum, sen de koşarak <laughs> gelirsin artık.
Bak ya, bak ya, küçük müsün nesin? Gelmiyorum.
Hadi kız bebek Sonic oyalanma. Ben gidiyorum bakalım arkadaşlar. Ee, bakayım konum atmışım Wednesday. Ben buradan gidiyorum ama galiba yanlış gidiyorum. Heh tamam şuradanmış. Tamamdır şöyle gidelim bakalım. Buradan vın vın vın. Kız bebek Sonic koş koş.
Ben bir cebile geliyorum, koş çabuk. Ay yoruldum ben, yavaş yavaş.
<laughs> Arkadaşlar kız bebek Sonic koşarak geliyor. Bir dakika. Aa süper. Direkt buradaymış konum. Geç bakalım buradan. Buradan nereye? Buradan buraya. Ee, burada bir yerde bitiyor. Bakayım şöyle çıkayım bakayım. Ee, konum burada bitiyor. Ee, kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic gelemedin mi hala? <laughs> Kız bebek Sonic arkada kalmış.
Ece abla.
Eyvah. Bu konum nereye gösteriyor ki anlamadım ben.
Anne senin cezanı vermeyecek Ece abla. Sen ne işte? İyi saatte koşuyorum ben burada. Ayaklarım koptu, ayaklarım. Geri dönecektim.
Tamam kız bebek Sonic ağlama ağlama. Geldik işte burası. Ama ben girişi bulamadım. Yani burada nereye gireceğiz ben onu hiç anlamadım. Bak konum tam olarak şurayı gösteriyor. Bak gel bakalım burayı da değil. Bakayım bu tarafı mı? Yok burayı da değil. Burayı. Heh tam burayı gösteriyor. Aynen. Buradan buradan devam ediyor da. Yine burada bir şey yok ki. Bakayım burada bir şey var mı? Yo. Aa bir dakika bir dakika. Şurada bir şey var. Ah neresi? Şurada bir yerde bir şey vardı. Vallahi var bakayım. Tamam kız bebek Sonic. Şurada bir yerde bir yer var bak bak. Ah gizli kapı var. Gizli kapı var kız bebek Sonic gördün mü?
Bizim ne saçmalıyorsun? Yok dişimizi. Bir şey kapıma bir yoruldum ya. Hadi eve dönelim.
Kız bebek Sonic bir dakika bir dakika. Vallahi var şurada gizli kapı var. Gördüm demin gördüm. Bakayım şuradaydı. Dur bakayım bir daha geçmeyi deneyeceğim. Ha geçtim. Vallahi geçtim. Kız bebek Sonic gel gel. Burada bir yer var. Bak gördün mü?
Ana gerçekten de bir ev varmış. Eee nereye gidiyor bu yol? Önü kapalı gibi.
Çekil bakayım çekil çekil. Bakayım nereye gidiyor. Aa kapalıymış burası bir şey. Anam! Of tamam tutundum. Kız bebek Sonic dikkat et. Burada bir delik var. Tamam indim bakalım. Ya bizi nereye getirdi bu Wednesday? Bakayım konum. Konum burayı takip ediyor. Tamam gidelim bakalım. Kız bebek Sonic koş koş.
Geliyorum bizimle, Koş koş.
Tamam. Şimdi nereye geldik? Buzlu bir yere geldik. Buradan nasıl geçeceğiz? Ay! Of, az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Ayaklarım kaydı. Buzda bayağı kayıyor çünkü. Tamamdır. Koş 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 koş. Buradan ayağa kalkabilirim. Buradan geç. Buradan... Of, kız büyük dikkat et. Vallahi ölüyordum. Tamamdır arkadaşlar. Ben ne olur ne olmaz şuraya bir spawn point çektim. Ta evin oradan bir daha buraya yürümekle uğraşmayayım diye. Tamamdır, şuraya hop tamam geçtim. Buradan da yukarıya atlayacağım. Hop tamam tutundum. Buradan ayağa kalkabilirim herhalde. Tamam kalktım. Buradan da eğileceğim sanırsam. Tamamdır. Kız büyük koş koş çabuk gel.
Geliyorum Berca abla. Anam yoruldum. Ay annemi istiyorum yeter artık bu sefer gerçekten istiyorum.
Kız büyük dikkat et. Kirpilerin değebilir yukarıya. Şurada bir yer var gibi. Bir dakika. Aa gel gel. Burada bir yer var. Nereye gidiyor? Aa kız büyük sandık. Bir tane sandık gördüm. Bakalım arkadaşlar. Heh, şöyle geçtim. Tamam alacağım şimdi ama ayaklarım kayıyor. Buton var. E, buton ne işe yarayacak ki? Gel bakalım kız büyük işimize yarayacak gibi. Koş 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 şöyle geç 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 geç. Geçtim herhalde. Hop tamam ayağa kalktım. Buradan da şöyle geçtim. Buradan da hop şöyle geçeyim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz kafam falan değer. Şimdi ölmek istemiyorum. Tamam geçtik bakalım. Kız büyük koş, yaptım ben. Aa tamam tamam buldum. Buradaki kapıyı açacağız. Burada ne var? Ay, arkadaşlar öldüm. Kız büyük nerede hiç bilmiyorum. Şimdi buradan geri devam edeceğim. Tekrardan başladım. Şöyle uf tamam ölecektim az kalsın. Neyse eğile eğile geçeyim. Ben kendim kaşınıyorum. Tamam arkadaşlar yavaş yavaş geçeceğim. Şimdi burada lazer varmış ama bu lazer gözükmüyor gördüğünüz gibi. Ha! Uy, arkadaşlar. Dragon Sword çıktı. Bayağı iyi bir kılıç. Tamam geçelim bakalım. Kız büyük neredesin? Kız büyük sesi de yok. Galiba öldü o da.
Geliyorum geliyorum öldüm Berca abla geri geliyorum.
<laughs> Tamam kız büyük. Burada da parkurumuz var. Ben buraya ne olur ne olmaz bir spam point çektim arkadaşlar. Devam edelim bakalım. <gasps> Eyvah, lav varmış burada. Hiç görmedim. Burası lavmış. Tamam yavaş yavaş geçeceğim. Buradan buraya geçeceğim. Buradan hop buraya geçeceğim. Tamam tutundum. Şöyle spam point çeke çeke gideyim ki arkadaşlar. Düşerim tekrardan. Tamam tutundum. Buradan da buraya. Buradan da hop buraya tutundum. Buradan da hoppala buraya. Hop tamam tutundum tutundum, yok bir şey. Hoppala buraya tutundum. Hop buraya tutundum. Buradan da buraya tutundum. Tamam arkadaşlar. Kız büyüksün, kız büyüksün neredesin?
Berca abla geliyorum. Ay, ayağıma bir şey takıldı.
Dikkat et dikkat. Fare kapanı falandır. <laughs> Fare tuzağına kapılmışsındır. Kirpisin ya sen de benziyorsun.
Ee, sen çok komiksin. Bekle sen geleceksin.
<laughs> Arkadaşlar neyse bakalım. <gasps> Eyvah kız bebek Sonic'le dalga geçtim. <laughs> Arkadaşlar kız bebek Sonic'le dalga geçtim. Ben düştüm lava. Neyse gülme komşuna gelir başına demişler. Ben o yüzden e, dalga geçmeyeceğim. Bir dakika, bu tarafta da yol var. Bu tarafta da yol var. Bu yol nereye gidiyor? Buradan gidiyor. Ha, bu yol kandırmacaymış. Tamam, bu yoldan gideceğiz. Hop şöyle tutundum mu? <gasps> Tutamadım tutamadım. <laughs> Tamam, bu sefer tutundum. Buradan da karşıya geçeceğim. Şöyle hop. Aa, görüyor musunuz? Kız bebek Sonic'in nazarı değdi.
He, benim de şimdi kişi sen bana dalga geçtiğin için bütün bunlar oluyor.
Sus kız sen. Zaten gelemiyorsun iki adımlık yolu. Hadi bakalım arkadaşlar. Kız bebek Sonic'i arkada bırakıp biz devam edelim şöyle. Buradan da şuraya tutun. Hayır hayır hayır. Tamam tamam geldim. Az kaldı. Buradan da şuraya. Buradan da hop buraya. Tamam tutundum. Buradan hop şöyle geçtim mi? Süperim. Buradan buraya. Yavaş yavaş kayacağım. Buradan buraya. Tamam arkadaşlar. Buradan da buraya. Vallahi geçtim. Sandık var. Bu ne? Anam bu ne? E bu bok. Bir sürü bok. Hem de bir sürü bok. Aa, tuzak kurmuş bize.